Arkadaşlar bugün harika bir soru çözeceğim. Gerçekten harika bir yorum yapacağım. Arkadaşlar bakın bu polinom sorusu farklı bir soru. Öncelikle arkadaşlar bu soru kimin sorusu onu söylemek istiyorum. Biliyorsunuz arkadaşlar kanalımda isim genelde vermeyi sevmem. Reklam yapmayı da sevmem. Ama gerçekten çok değerli bir arkadaşım arkadaşlar. Anıl Hoca ile matematik arkadaşlar gerçekten harika bir soru yazmış. Daha önce arkadaşlar bu tarz soruya benzer bir soru çözmüştüm. Ama gerçekten güzel düşünülmüş bir soru. Arkadaşlar Anıl Hoca ile matematik. Bakın şu anda AYT'nin ilk 10 sorusunu arıyorsunuz. Şu ara arkadaşlar harika bir kitap çıkardı. İlk 10 soru arkadaşlar. AYT'nin ilk 10 soru denemeleri. Bakın herkese tavsiye edebilirim. Çünkü gerçekten inceledim. Ufak tefek arkadaşlar eksiklik demeyeyim, yanlışlıklar var. Ama o kadar da arkadaşlar o kadar kusur da herkeste olur. Bence arkadaşlar harika bir kitap. Hatta en güzel kitap diyebilirim. Anıl hocama da buradan başarılar diliyorum. Arkadaşlar gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. İlk 10 soru çok önemli. Buradan da arkadaşlar bu soruyu çözmek istiyorum. Güzel bir soru. Bence bu soruya önem verin. İnşallah bu soruyla arkadaşlar gerçekten ilk 10 soruyu yakalamış olacağız. Arkadaşlar bakın gerçel katsayılı ikinci dereceden Px polinomu için P3 eşittir 3P5 eşittir 5P5 P7 özür diliyorum. 5P7 5'e eşit. Bu eşitlik sağlanıyormuş. Buna göre Px artı 3 polinomun katsayılar toplamı nedir diyor. Arkadaşlar şimdi böyle bir soruyla karşılaştığımızda herkes hocam hemen şimdi bazı yerleri sileceğim arkadaşlar. O yüzden şöyle izleyin ama önce kendiniz uğraşın. P3'ümüz 5 hocam. Harikasınız. Hocam P5'imizi bulurum hemen. 5 bölü 3. Tamam o da güzel. P7'yi bulurum hocam. Şu 5'ten kurtulurum 1 olur. Bize arkadaşlar Px artı 3'ün katsayılar toplamını soruyor. Yani P4'ü soruyor. Px de ikinci dereceden denklem diyor. Hocam ben Px'i hemen şöyle yazarım. Ax kare artı Bx artı C yazarım. Arkadaşlar buradan girişirim dersiniz. Ama arkadaşlar gerçekten bakın buradan sayılara dikkat edin. Kötü arkadaşlar. Yani gerçekten zor olacaktır. Bence buradaki yorumu öğrenmeye çalışın. Arkadaşlar buna benzer bir soru çözmüştüm. Gerçekten orada da aynı yöntemi yaptım. Bence bu soru tipinde de şu yorumu öğrenirseniz bence çok harika bir şey olur. Arkadaşlar burayı siliyorum. Farklı yoldan çözmek isteyen ya da çözen varsa yorumlar köşesine yazsın. Şimdi arkadaşlar bakın bence P3 5'e eşit kalsın. Bakın 3P5 de sevgili arkadaşlar 5'e eşit kalsın. Hocam neden katsayılar tekrar duruyor? Bakın bir dinleyin arkadaşlar. Bu da 5'e eşit olsun. Arkadaşlar bu tarz soruda daha önce çözdüğüm bu tarz soruda bir örüntü yakalamıştım. Bakın şimdi arkadaşlar bunun başındaki sayı ne?
1. Arkadaşlar bakın 1 3'ten kaç eksik? 2 eksik, görüyor musunuz? 3 5'ten kaç eksik arkadaşlar? Şuraya bakın. 2 eksik. 5 7'den kaç eksik? 2 eksik. Arkadaşlar bakın Anıl hocam çok güzel bir sayı vermiş. Orada örüntüyü yakalamanızı istemiş. Aslında buradaki polinom şöyle bir polinom arkadaşlar. X eksi 2 px desek bence güzel olur arkadaşlar. 2 eksik ya. Bakın <clears throat> başındaki sayıyla katsayıyla içerideki sayıya bakın arkadaşlar. Arada 2 fark var. Demek ki şuraya x eksi 2 px yazabiliriz. Şimdi arkadaşlar burada bakın burada 3 var. Burada 5 var ve 7 var. Bunlar da bunun kökü. X eksi 3 çarpı x eksi 5 çarpı x eksi 7 desem olur diyeceksiniz. Ama arkadaşlar bunlar sıfırları değil ki, bakın 5'e eşitmiş. O zaman ben sona bir 5 eklersem olur arkadaşlar. Şimdi burada önemli olan yer şurası. Arkadaşlar bu polinomunun bir baş katsayısı yok mu? Var. Px'in katsayısı sevgili arkadaşlar, bu px'in katsayısı a ise o zaman buranın baş katsayısı a olmaz mı? O zaman sağ taraf da eşit olduğu için sağ tarafın da baş katsayısı a olmalı. O zaman şöyle oluyor bakın, x eksi 2 çarpı px eşittir a çarpı x eksi 3 arkadaşlar x eksi 5 x eksi 7 artı 5. Şimdi sevgili gençlik hemen ne yapacağız? Ne yapacağız? Harika bir şey yapacağız. Arkadaşlar size şöyle bir polinom verildiğinde biz başında bir katsayı varsa hemen sıfırlamıyor muyduk? X yerine 2'yi yapıştırıyordunuz. 0 eşittir a çarpı 2 yazın arkadaşlar eksi 1. 2 yazın eksi 3. 2 yazın eksi 5 artı 5. Hocam bunu bu tarafa atın. Eksi 5 eşittir. Arkadaşlar burası artı 15 eksi 15a oldu. Umarım işlem hatası yapmıyorumdur. 15 eksi 15 a 1 bölü 3 oldu. O zaman benim x eksi 2 polinomum şöyle oldu arkadaşlar. Bakın şimdi 1 bölü 3 çarpı x eksi 3 çarpı x eksi 5 çarpı x eksi 7 artı 5 oldu. Arkadaşlar buradan şimdi ben soruyu çözebilirim. Bakın bize neyi soruyordu? P4'ü soruyordu. Ben x yerine 4'ü patlatırım. X yerine 4 yazın 2 çarpı P4. Arkadaşlar 1 bölü 3 çarpı x yerine 4 yazın 1. 4 yaz eksi 1. 4 yaz eksi 3 artı 5. Arkadaşlar buradan bakın neler gidiyor. Hemen bakalım. Şurası 3 oluyor arkadaşlar. Şurası 3 oluyor. Şununla şu birbirini götürüyor. Yani 2 tane P4 arkadaşlar, 2 tane P4 kaça eşit? 6'ya eşit. P4 kaç çıktı buradan? 3 çıktı. Bence harika bir düşünülmüş bir soru olmuş. Anıl hocamın da emeğine sağlık. Arkadaşlar bakın tekrar söylüyorum. İlk 10 soru, AYT'nin ilk 10 soru denemeleri Anıl hocam gerçekten arkadaşlar güzel hazırlamış ve çözümlerini de yapıyor. Arkadaşlar buradan da Anıl hocama selam yollayalım. Sizleri çok seviyorum. ÇPN kaçar. Hoşça kalın.